Ütüyü prize sokmuş gitmiş saçını düzleştirmeye banyoya. O berini güzel çıkıyorsun.
Güzelim zaten.
Diyormuş. <laughs> Ya sen aptal bir gerizekalısın diyormuşum şaka.
Moralimi bozdun şu an.
Hayır hayır.
İnsanlar dalga geçiyor. Kız kaç yaşına gelmiş bilmiyor diye.
Diyormuş. Hayır ablam öyle bir şey olabilir mi?
Böyle ablanız olursa beni Uğurhan'la tanıştırırsan affederim.
Öğrenemezsiniz. Uğurhan kim ya?
Uğurhan.
Gerizekalı ya. Diyormuşum şaka. Alo.
Ha.
Alo dayı.
Ha.
Çözdüm değil mi oyunu bak?
Kime diyorsun amına koyayım?
Bana niye öyle diyorsun?
Kime diyorsun amına koyayım?
Darth Vader.
Pire değiliz biz. <laughs> Biz bitiz.
A little bottle of water. A little bottle of water. A little bottle of water.
Oradan gelsinler.
Nesrin bir hoh yapsana, profilini ölçeceğiz. Şey profili ne ya? Promil.
Hoş musun?
Değilim.
Yemin et.
Orası
Sinirlerine hakim ol. Ciğeri beş para etmez insanlar için kendini sıkma.
Ben bunu uyudum ve üstüm karışmış arkadaşlar, kusura bakmayın.
Nasıl ama kombinim?
Ayak göstermesene salak.
Niye?
Yasak.
Tabii boş yapma ya.
Hayır sen bilmiyorsun.
Abla boş yapma, ayak göstermedim, çorap göster.
Tamam ablam, devam devam.
Kombinim.
Dur. Stop.
Oo, Çağrı milli takıma mı alınmış? Eren, sen şu sözü bilir misin? Yoldaki kavşaklara bir de yüzüne gülüp arkandan iş çeviren yavşaklara dikkat edeceksin demiş.
Mutlu yıllar Nesrin. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Yapraklardan dallara, nice mutlu yıllara. Cümle alem hasta olsun üflediğin pastaya. Mutlu yıllar Nesrin.